Sizinle Squid Game oyunu oynayacağız. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Haydi oyuna başlayalım. Evet. 8'e getir. Evet. 5'e geldi ya. Hayır hayır ya. Evet hadi hadi. 8'e getirdim arkadaşlar. Au, 1'e getirdim. Evet 8'e getir. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Evet ben kazandım arkadaşlar. 8 kişiyiz. 2 kişi gitti. Evet. Arkadaşlar abone olduğunuzda haydi gözümü kapatacağım. Bunu seçtim. Ay bu ne? Kalp bana geldi. Onu 27 saniyede yaparsam abone olacaksınız ve beğenmeyi unutmayacaksınız. Hadi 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 hadi. 27 saniyede yaptım. Abone olacaksınız, beğenmeyi unutmayacaksınız. 2 kişi gitti, 6 kişi kaldık. Hadi arkadaşlar oyuna devam edelim. Ya niye basmıyor o? Ya basamıyoruz ya. Ne? Haydi. Evet. Küçüldü, daha küçüldü, daha küçüldü, daha küçüldü. Biz kazandık arkadaşlar. Abone olacaksınız, beğenmeyeceksiniz. 2, 4 kişi kaldık. Haydi arkadaşlar abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Au, o çok zor ya. Bir kez denedik. Ay gene mi aynı şey? Buradan bunun altından yüremiyoruz. Ya. Tabii ki de böyle olacak. Ya. Ya niye yapamıyoruz? Gerçekten olmuyor ki arkadaşlar. Böyle koyduk. Haydi bakalım. Eğleneceğiz.
Nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Siz yorumlara yazın. Arkadaşlar siz yorumlara yazın nasıl yapabileceğinizi. Bunu da son kez oynuyorum. Hayır ya, niye o? Ben niye onlarla gitmedim ya? Allah, niye buraya gittim? Burada kalayım. Buradan geldiyse buraya ineceğim. Gittiyse buradan gideceğim. Ay bu gitti. Geldi. Yürü yürü. Bizim yönümüzde. <gasps> İki kişi gitti. O nerede? Buradan geldiyse buraya gidelim arkadaşlar. Ya da yukarıdan gideriz. De 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kazandık arkadaşlar. Hadi abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.